Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Her zaman borsa, finans, şirket veya ekonomi haberleriyle değil, bazen bu milleti millet yapan, günün anlam ve önemini inceleyen günlerde de bazen böyle bir 10 dakikalık video çekmek istedim. Aynı zamanda bir Kurtuluş Savaşı ve Çanakkale Gazisi'nin torunu olma vesilesinden dolayı da sizlere hem de 18 Mart 1915 Çanakkale Savaşı'nın önemini anlatmak istiyorum. Evet, bazen tarih kitaplarında okuyoruz. Son derece üstün körü okuyoruz. Belki de hissetmiyoruz. Belki de yaşamıyoruz. Ancak bu videoda ben size Çanakkale Savaşı'nın nedenli önemli olduğunu ve burada Osmanlı ordusunun, Türk ordusunun ve Mustafa Kemal'in ne kadar üstün nitelikleri olduğunu sizlere ifade etmek istiyorum. Bu 10 dakikalık videoda evet öyle bir ifadeyle sunum yapmayı düşünüyorum ki yani bunu biz öğrenelim. Yani ezberlemeyelim. Tarih kitaplarında işte ne bileyim bazı kitaplarda bunu öğrenerek değil, ezberleyerek değil, yaşayarak, ruhumuza kazıyarak. Çünkü 500 bin insan şehit olmuştur, vefat etmiştir. Birçok insan da gazi olmuştur. Ve Osmanlı o dönemin en fazla kurmay subayının ve aydın beyinlerinin kaybettiği bir savaştır Çanakkale Zaferi. Ve gerçekten Türk milletinin üstün niteliklerini ortaya koyan inanılmaz, bence dünyada gelmiş geçmiş en önemli savaşlardan bir tanesidir. Bu bağlamda ben evet bir Çanakkale gazisi ve Kurtuluş Savaşı gazisi Temindar Kaya'nın torunuyum. Bu bir İstiklal Madalyası'nı görelim, tekrar dönelim. Evet, bu Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığı'nın dedem Temindar Kaya'ya, onun babasının adı Mirze, doğum tarihi 1317, rütbesi Er, 12. Tümen, 34. Alay, 2. Tabur, 6. Bölükte Kurtuluş Savaşı ve Çanakkale'de gazi olduğuna dair Milli Savunma Bakanlığı'ndan belge. Bu haklı gururu elbette paylaşmak daha güzel. Çünkü paylaştıkça mutluluklar da çoğalır, acılar da azalır. O yüzden bu Çanakkale Savaşı'nın ve Kurtuluş Savaşı'nın benim nezdimde önemi ve ehemmiyeti çok ayrıdır değerli arkadaşlar. Ve dediğim gibi 500 bin insan, yani hem İtilaf devletlerinden hem de Osmanlı ordusundan şehit olmuştur, vefat etmiştir. O yüzden bu savaşı bir anlayalım ve ondan sonra tekrar dönelim. Yani hem tarihi belgelere bakalım ama böyle çok fazla ağdalı kelimeler kullanmayalım. Olayı yaşayalım, yaşayarak bugünün 18 Mart'ın önemini, Çanakkale Savaşı'nın bugünkü günlere gelmemizde insanlar ne tür sıkıntı ve zorluk çekmiş, bunları anlayalım. Mustafa Kemal Atatürk o zaman Sofya'da askeri ateşe olduğundan dolayı yurt dışında da görev oldukça rahat bir konumunda ve yarbay rütbesinde. Lakin İtilaf devletlerinin işgal haberi Anadolu'da alınmış ve dönemin en büyük İngiliz donanması Hamilton, İngiliz komutan Hamilton ve Churchill, o zaman İngiltere'nin başbakanı ki o zaman siyasi deha Churchill, askeri deha da Hamilton ve inanılmaz da bir dünyanın en büyük savaş donanmasına sahip itilaf kuvvetleri. Ve bunların Çanakkale Saros Körfezi'nden Gelibolu'dan İstanbul'u gelip işgal edeceği haberi geliyor. Ve Osmanlı ordusunda da Genelkurmay Başkanı o günkü görevde Enver Paşa en büyük müttefik olarak Almanları görüyor. Çünkü Almanlar o dönem evet hem Birinci Dünya Savaşı'nda çok ciddi bir sanayi ve teknolojik atılım yapmasından dolayı müttefik olarak Almanlar ve Almanlardan da Liman van Sanders 5. Ordu Komutanı olarak atanıyor. Elbette aramızda tarihçi abonelerimiz vardır ancak hatalarımız olduysa da sürçülisan ettiysek de affola. Ve 5. Ordu Komutanı olarak Liman van Sanders bölgeye geliyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu haberi duyuyor. Elbette o zaman Enver Paşa Genelkurmay Başkanı düzeyinde, Mustafa Kemal Atatürk Yarbay rütbesinde ve kendisini hemen anında Genelkurmay Başkanlığı, o günkü dönemin ismini tam net hatırlamıyorum ancak savaşta Gelibolu Savaşı'nda aktif görev almak istediğini ve aktif savaşmak istediğini söyleniyor. Hatta o zaman Genelkurmay Başkanlığı'nın hayır, Sofya'daki ateşelik de son derece önemli, orada kalmanız gerektiği söyleniyor. Ancak Atatürk özellikle Balkan Harbi'ndeki tecrübeleri ve Trablusgarp'taki çıkartmayı çok iyi bildiğinden dolayı, çünkü Trablusgarp'ta İtalyanların yapmış olduğu çıkartmayı da Gazi Mustafa Kemal çok iyi durduruyor ve bu durumda da bu tecrübemi ben diyor Gelibolu'da da kullanabilirim diyor arkadaşlar. Tekrar bir daha telgraf çekiyor Genelkurmay Enver Paşa ve Enver Paşa bu sefer kabul ediyor ancak daha pasif bir görev olan 19. Tümen Komutanlığı'na getiriyor. Kendisi yarbay, halbuki tümen komutanı tüm general rütbesinde olması gerekiyor. Ancak Mustafa Kemal son derece parlak bir geçmişe ve zekaya sahip olduğundan dolayı 19. Tümen'in yönetim ve idaresi savaşta Mustafa Kemal'e veriliyor. Ve Mustafa Kemal bu sırada Tekirdağ'a geliyor. Tekirdağ'a gelerek ancak 19. Tümen 5. Ordu'nun yani Liman van Sanders Alman general en tepede. Yani tüm Osmanlı ordusunun tepesinde ve herkese emir verebilecek. Yani onun statüsü Enver Paşa ile birlikte. Liman van Sanders'in lojistiğini yapan ise 19. Tümen. Lojistik nedir? Lojistik şudur arkadaşlar. Yani askerlerin iaşesini, yemeğini, kıyafetini, mermisini, topunu, tüfeğini sağlayan birlikler. Tekirdağ'da bu konuşlandırınca Tekirdağ Gelibolu civarında Atatürk rahatsız oluyor. Yani çünkü Atatürk, biraz sonra haritalara da bakacağız. Haritalara baktığımızda Mustafa Kemal son derece rahatsız bu Tekirdağ Gelibolu'da konuşlandırıldığından dolayı. Önce bir tarihi bir nota bakalım. Tekrar hemen dönelim çok kısa. Bakın burada diyor Mustafa Kemal bu ısrarlar üzerine 20 Ocak 1915'te Esat Paşa komutasındaki 3. Kolordu'ya bağlı Tekirdağ'da kurulacak 19. Tümen komutanlığına atanmıştır. İşte burada Mustafa Kemal son derece rahatsız. Niye rahatsız? Diyor ki Mustafa Kemal, Bulunduğum bölge, evet bizde şeyler var değerli arkadaşlar. Seyyar topçu bataryalarımız var. Bizim seyyar topçu bataryalarımız ve sabit bataryalarımız var Boğaz'da ve özellikle bu Eceabat taraflarında ve Seddülbahir taraflarında sabit bataryalarımız var. Sabit topçu bataryalarımız çok uzun menzilli, ağır dökümlü toplar. Bunlar gerçekten düşman gemisini vurduğu anda batırabilecek güçte toplar. Ancak bu topların en büyük sıkıntısı sabit olduğundan dolayı düşman keşif uçakları tarafından yerleri tespit ediliyor. Yerleri tespit edildiği için bunlar da hareketli olmadığından dolayı düşman gemilerine, savaş gemilerine, ki bu İngiliz savaş gemilerine bunlara koordinatlar verildiği anda düşman savaş gemileri koordinatını ayarladığı anda bu sabit topçu bataryalarımız çok güçlü olmalarına rağmen çok kolay da aynı zamanda birer hedef haline gelebiliyorlar. Belki birincisinde vuramasa da ikincisinde düşman gemileri vuruyorlar. İşte bu sabit topçu bataryalarında bir nefer olan Seyit Onbaşı buradadır arkadaşlar. Bu sabit topçu bataryasında tıpkı benim dedem ise size göstermiş olduğum Çanakkale Savaşı'nda ise o seyyar topçu batarya neferi. Seyyar topçu batarya neferi dediğimiz bu at arabası var ya arkadaşlar. At arabasının tekerleri var. Onların namluları biraz daha kısa, biraz daha küçük. Bunların tekerleklerini itekliyorlar bu askerler. Daha sonra topu dolduruyorlar. Topla atıyorlar. Bunlar çok etkili değil. Namluları kısa ve küçük olduğundan dolayı ama savaş gemilerine çok ciddi zarar verebiliyorlar. Bizim seyyar topçu bataryalarımız o kadar fazla ki bunların avantajı nedir? Avantajı şudur. Mobil oldukları için, hareketli oldukları için asla yerleri tespit edilemiyor. Ve İngiliz savaş gemilerinin canına ot tıkayan ve onları son derece rahatsız eden de bu seyyar topçu bataryalarımızdır. Ve ancak bunların dezavantajı nedir? Hafif ve küçük oldukları için de çok etkili olamıyorlar. Dediğim gibi sabit topçu batarya neferi olan Seyit Onbaşı bunların bir tanesindedir. Ve İngiliz gemileri girdiğinde bu İngiliz teyyareleriyle yeri tespit edildikten sonra savaş gemisiyle vurulduğunda Seyit Onbaşı yaklaşık 10 tane askerin yanındaki er ve erbaşın paramparça olduğunu görüyor ve Seyit Onbaşı gerçekten şoka giriyor. Şoka girdiğindeki şey hazırlanmış, o sabit top bataryası hazırlanmış, tam hedef olarak İngiliz zırhlısı nişan alınmış ve Seyit Onbaşı o girmiş olduğu şokla, adrenalinle beraber normalde bir mekanizmayla kaldırmanız gerekiyor sizin o topu, 214 kilogram ağırlığındaki topu ve onu yuvaya yerleştirmesi gerekiyor. Sanırım 10-12 kişilik topçu neferlerinden 2 kişi kalıyor. 2 kişi kalınca Seyit Onbaşı topa bakıyor ve o şokla ben bunu sırtıma alır ve basamaklardan çıkarım ve topu ağzına koyarım. Sen yeter ki kapağı aç diyor. 2 kişi kalıyor bunlar ama çünkü diğer arkadaşları paramparça olmuş ve şehadet mertebesine ulaşmışlar. Ve bu arada Seyit Onbaşı 214 kilogramlık topu Yükleniyor Çanakkale Savaşı'nda ve 3 basamağı, üzerinde 3 basamağa çıkıyor ve sırtından topu tek başına yüklüyor ve diğer arkadaş kapağı kapatıyor ve topu ateşlediklerinde o sabit top bataryası o İngiliz zırhlısını orada batırıyor. Bu Çanakkale Savaşı'ndaki bir kahramanlıklarımızdan bir tanesi. Daha sonra Seyit Onbaşı'dan aynı kilogram ağırlığındaki topu kaldırması söylendiğinde bırakın kaldırmayı yerinden bile oynatamıyor. Evet, bu bağlamda Mustafa Kemal'in 19. Tümen Komutanı olarak işte bu top bataryaların lojistiğini, topunu, mermisini, oradaki Erat'ın iaşesini, yemeğini, kıyafetini sağlama görevi veriliyor 5. Ordu'nun şeyinde, yedeğinde. Fakat Mustafa Kemal oldukça rahatsız. Sonuçta bir toplantıya girdiğinde, bir toplantıya baktığında genel o dönemin Nazır Paşası, yani Genelkurmay Başkanı Enver Paşa, Liman Van Sanders'le bir toplantı yapıyor. Liman Van Sanders tabi o dönemin teknoloji olarak en üst noktasında bir Almanya'nın komutanı olduğundan dolayı çıkartmanın Saros Körfezi civarına yapılacağını söylüyor ve tüm ordunun yerleşmesinin, konumlanmasının Saros Körfezi olduğu yerine söyleniyor. Şimdi Saros Körfezi'ne bir bakalım. Bir de oraya gelmeden önce Mustafa Kemal de Seddülbahir ve bugünkü Anzak Koyu'nun olduğu yerlerin son derece kritik olduğunu söylüyor. Çünkü diyor ki bizim burada asıl düşman itilaf kuvvetlerine vermiş olduğumuz sıkıntı bizim topçularımızdır. Seyyar topçularımız ve sabit topçu bataryalarımızdır. Bunların lojistiği ise Gelibolu'dan ve Tekirdağ'dan sağlanıyor. Eğer haritaya bakıyor Mustafa Kemal, deniyor ki bu Anzak Koyun'dan bir olası çıkartma olursa Çanakkale Körfezi sadece 2.7 kilometre, 3 kilometre bile değil. 2.7 kilometre itilaf devletler 15 dakikada alırlar. Eğer bizim Gelibolu'yla bu Eceabat, Kumkale, Seddülbahir tarafı, yani Çanakkale'nin ucu Şehitler Abidesi'nin olduğu yerdeki lojistiğimiz kesilirse biz buradan 2 günde 3 günde Erat aç kalır, kıyafetsiz kalır, top mermileri topsuz kalır, lojistik gelmez ve o bölgeyi keserler. Şimdi o haritaya bir bakalım, ondan sonra tekrar dönelim. Bakın arkadaşlar, burada 2 Şubat 1915'te Tekirdağ'a gelen Mustafa Kemal alleme diyor, kalleme diyor, 19. Tümen Komutanı olarak tekrar Eceabat'a naklediliyor. Ve tekrar buraya geliyor. Liman Van Sanders diyor ki düşman kuvvetler buraya çıkar diyor. Şu Koruköy, Kavakköy, Kocaçeşme mevkisi var ya, buraya çıkacak diyorlar. Ve Mustafa Kemal'e de Tekirdağ'da benim yedeğim ol diyor. Tekirdağ'dan ta Gelibolu'ya kadar lojistik yaparsın diyor. Ve en büyük şey Liman Van Sanders diyor ki bu tarafa çıkarlarsa şurayı keserler diyor. Şu bölgeyi keser. Oysa Mustafa Kemal diyor ki hayır diyor. Çıkarlarsa diyor Seddülbahir diyor. Seddülbahir, Alçıtepe ve Şunu Kabatepe feribot iskelesi var ya arkadaşlar. Buraya veya şu Anzak koyu plajı buraya çıkarlar. Mustafa Kemal asıl şüphelendiği yer şu nokta arkadaşlar. Bakın şu nokta, bakın Eceabat'tan şurası 2.7 kilometre. Şimdi bizim lojistiğimiz, bizim şu sahil kenarında oldukça fazla topçu bataryalarımız var. Hem sabit hem seyyar. Ve bu seyyar topçu bataryalarının hepsinin lojistiği bu Gelibolu'dan geliyor. Gelibolu'dan bütün iaşe gidiyor. Yalnız Mustafa Kemal diyor ki eğer düşman gemisi buradan Boğaz'a girer de zaten Gelibolu'ya geldikten sonra burası açık bir alan, Gelibolu'dan sonra Marmara'ya girerler ve İstanbul'a geçerler. Burası zaten olay, bunları buraya getirmeden buralarda durdurmamız lazım. Yani Seddülbahir, Alçıtepe veya bu Anzak Koyu veya şu Kabatepe plajında. Buralar çok kritik yerler diyor. Eğer düşman bu noktalardan bir yere, bakın Anzak bile zaten düşman buraya çıkıyor. Şuraya çıkıyor. Zaten buraya bir yere çıkarsa şu noktadan anında burayı keserler ve lojistiğimiz biter deniyor. Ancak bu olay arkadaşlar Mustafa Kemal'in rütbesi nedeniyle yarbay rütbesinde olduğu için karşısındaki adam 5. Ordu Komutanı Orgeneral rütbesinde ve Enver Paşa da Genelkurmay Başkanı. Pek ciddiye alınmıyor. Lakin onun yanında 9. Tümen Komutanı Albay Sami Paşa Mustafa Kemal'le birlikte Mustafa Kemal'in doğru söylediğini söylüyor ve iki tane tümen komutanı birlikte Enver Paşa'ya mektup yazarak Enver Paşa'yı da ikna edebiliyorlar. Ancak Limon Van Sanders gene inat ediyor. Hatta bölgeye geliyor. Bölgeye geldiğinde Albay Sami Paşa ile Mustafa Kemal'in yapmış olduğu tahkikatı dağıtıyor. Dağıtıyor ve diyor ki hatta siz diyor kendi kafanıza göre iş yapmayın. Siz benim yedeğimsiniz. Siz benim yedeğimsiniz. Yedeğim olarak lojistik desteği Saros Körfezi'nden getirin deniyor. Yalnız Mustafa Kemal evet bu şeye itiraz edemiyor. Çünkü fazla da düşüncesinde ısrar edemiyor. Aynen Mustafa Kemal'in öngördüğü gibi. Birkaç satır size okuyalım, tekrar geri dönelim. Bakın Limon Van Sanders Paşa 31 Mart'ta Kabatepe ve Alçıtepe'de incelemelerde bulunmuş ve savunma şeklini değiştirmiştir. Bunu yaparken o an yanında bulunan 19. Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal'in sözlü, daha sonra 9. Tümen Komutanı Albay Sami'nin yazılı itirazını göz önüne almamıştır. Üstelik Başkomutan Vekili Enver Paşa da bu savunma düzenine karşıdır. Enver Paşa görüşünü 4 Nisan 1915'te yazılı olarak bildirir fakat Limon Van Sanders kararını değiştirmez. Ve değerli arkadaşlar 57. Alay Kabatepe plajının Anzak Koyu'nun hemen 1 kilometre doğusundadır 57. Alay ve bu 57. Piyade Alayı Mustafa Kemal'in emrindedir 19. Tümen Komutanı olarak. Mustafa Kemal gene o bölgeye giderek bu Anzak Koyu ve Kabatepe Limanı'nın olduğu yere yaklaşık 10-15 tane keskin nişancı yerleştirir.
Anzak Koyu da öyle bir yerdir ki arkadaşlar. Girersiniz bir 3 metre, 2,5-3 metrelik bir tümsek vardır ve sahil boyunca yerleşmiştir. Mustafa Kemal işte 57. Piyade alayından 15 tane keskin nişancıyı o körfeze yerleştirir. Çünkü bir türlü rahat edemez. Saros Körfezi'ne çıkartma yapılacağını Mustafa Kemal aklı yetmez. Oysa bütün tahkimatı da Limon Van Sanders Saros Körfezi'ne yığmıştır. Enver Paşa'ya da itiraz etmiştir. Biraz önce okuduğumuz anekdotlardan dolayı. Fakat Albay Sami Paşa ve Mustafa Kemal birlikte hareket etmektedir. Ve Mustafa Kemal'in birlikleri backup birliği yani yedek birlik, destek birlik olmasına rağmen tam taarruz beklemektedir. İtiraz edemiyor ancak olası bir şeyde de gerçekten son derece itiraz edecektir. Ve gerçekten çıkartma başladığında arkadaşlar Seddülbahir'e çok ciddi çıkartmalar oluyor. Alçıtepe'ye ve Seddülbahir'e ve inanılmaz bir çıkartma oluyor. Yalnız Mustafa Kemal Limon Van Sanders'in daha önceden düzenlemiş olduğu Albay Sami Paşa'yla tahkikatını dağıtmasına rağmen Mustafa Kemal ve Albay Sami yeniden oraya tahkikat koymuştur. Ve bu tahkikatla beraber bugün Çanakkale Şehitler Anıtı'nın olduğu yerde çok kanlı muharebeler olmaktadır. Yani Albay Sami ve Mustafa Kemal'in birlikleri çok ciddi bir şekilde çarpışmaktadır. Oysa Limon Van Sanders Alman general Saros Körfezi'nde düşmanı beklemektedir. Ve Mustafa Kemal'in öngörüleri tek tek çıkmaktadır. Fakat Mustafa Kemal son derece rahatsızdır. Bu sırada Eceabat'tadır ve durumu yönetmeye çalışıyordur. Ve çıkartmanın olduğunu öğrendiği anda Limon Van Sanders, evet Mustafa Kemal orayı kim savunuyor dediğiniz Seddülbahir'i, Albay Sami ve Mustafa Kemal'in birliklerinin savunduğunu göreceksiniz. Zaten Seddülbahir'e gittiğinizde Çanakkale Şehitler Anıtı'nın yaklaşık böyle 1-1,5 kilometre güneybatısında orada zaten İngiliz şehitlikleri falan var. İtilaf devletlerinin bir sürü mezarları vardır. Onlar oraya çıktıkları anda şehit olur. Çünkü Mustafa Kemal Trablusgarp'tan bilir. Bu adamları karaya çıkartmadan durdurmamız lazım. Çünkü düşmanın en zayıf olduğu yer karaya çıkmayı anıdır ve o sırada biz bunları imha edebiliriz. Çünkü bu tecrübeye sahiptir Mustafa Kemal. Fakat Mustafa Kemal'in aklı, evet Seddülbahir'de ben burada uğraşıyorum ancak bu asıl düşündüğü Kabatepe Limanı, Kabatepe plajı. Kabatepe plajına düşman kuvvetleri çıkarma yaparsa oraya 10 tane 15 tane asker dizmiştir. O askerler bu çıkartmayı durduramayabilirler ve bunlar o yukarıdan Gelibolu'dan aşağıya inerlerse Anzak Koyu civarından Çanakkale Körfezi'ne inerlerse Gelibolu'dan lojistiğimizi kapatırlar. Bizim topçu bataryalarımız düşman gemilerini Çanakkale Körfezi'nde top atamazlar. O zaman top atamazlarsa da o gemiler elini kolunu sallayarak geçerler. Elbette burada Nusret mayın gemisinin mayın döşemesi de var Boğaz'a. Onu da unutmamak lazım. Ancak Churchill şunu hesap ediyor. Biz geçemiyoruz diyor. Çünkü bu tamam sabit bataryaları imha edebiliyoruz. Ancak seyyar topçuları imha edemiyoruz. Ve bunlar da bizi çok rahatsız ediyor. Gemiler boğaza giriyorlar, geri dönüyorlar. Gemiler boğaza giriyorlar, geri dönüyorlar. Çünkü seyyar topçu bataryaları çok şiddetli top atıyorlar.
Ama bunun dediğim gibi lojistiğin hepsi Gelibolu'dan geliyor. İngiliz Churchill zaten Hamilton'la birlikte bu istihbaratı alıyorlar. Bu top mermileri nereden geliyor? Bu askere bu yiyecek gıda nereden geliyor? Gelibolu'dan. O zaman diyor ki Churchill, haritayı açıyor, bakıyor. Biz diyor bu Kabatepe plajı veya Anzak koyundan çıkarma yaparsak orasından orası 2 kilometre, 2,5 kilometre, bilemedin 3 kilometre. Biz o bölümü keseriz. Zaten Çanakkale Şehitler Anıtı'nda kalan seyyar topçu bataryalarına Gelibolu'dan top gelmez ve bunlar da orada kırılırlar. Ha, Körfez'de zaten bizi rahatsız eden bir unsur olmadığınca biz de Körfez'den gemilerimizi şakır şakır Marmara'ya, oradan da İstanbul'a getirir ve İstanbul'u işgal ederiz diyorlar. Akıllıca bir plan. Ancak burada düşünmedikleri nokta Mustafa Kemal Atatürk'ün muazzam bir öngörüsüdür. Daha sonra Mustafa Kemal Atatürk atına biniyor. Atına binerek Anzak Koyu, Kabatepe plajına doğru gidiyor. Sabah saat sanırım 05.40 civarı olması lazım. Atıyla giderken bir anda orada dizmiş olduğu nöbetçi askerlerinin, uzak sniperların, keskin nişancıların kaçtığını dönüyor. Ve Atatürk Mustafa Kemal neden dönüyorsunuz diye soruyor. Ve askerler diyor ki efendim diyor düşman. Mustafa Kemal şaşırıyor. Nerede düşman diyor. Ve askerler dönüyor, düşman orada diyor. Saros Körfezi'ni işaret ediyor. Ve gerçekten kafayı kaldırıp atla baktığı zaman değerli arkadaşlar inanılmaz bir asker çıktığını ve bütün İngiliz deniz kuvvetlerinin itilaf devletleriyle beraber inanılmaz derecede Mustafa Kemal bile ürküyor ve çekiniyor ve kendisinin hatıralarında bile yazıyor çekindiğini ve ürktüğünü. Çünkü inanılmaz bir çıkış ve elinde 15 tane sniper var. Ve o anda aklıma hiçbir şey gelmedi diyor Mustafa Kemal anılarında. Aklıma gelen ilk cümleyi askerlere söyledim diyor. Çünkü askerler atın üzerinde bana bakıyorlardı diyor. Düşmandan kaçılmaz dedim diyor. Ama efendim diyor çok kalabalık dedim diyor. Mermimiz bitti diyor asker. Merminiz bittiyse diyor aklıma ilk gelen şey süngünüz var dedim diyor. Süngünüzü takın ve hücum edin dedim diyor. O an asker diyor bendeki o korkusuzluğu görünce süngüyü taktı ve süngüyü takarak ve tekrar ilerledi. Yaklaşık 15-20 kişilik bir sniper grup ve tekrar süngüyü takıp yattığı zaman, yere yattığı zaman çıkartmaya başlayan askerler de o dediğim gibi 3 metrelik yukarıda 2,5-3 metrelik bir tümsek var. Oraya çıkamıyorlar ve çıkamayınca o 20 kişilik grubun yeniden yattığını görünce panikliyorlar ve onlar da siper alıyorlar ve ilerlemeyi durduruyorlar çıkartma esnasında. İşte bu sırada Mustafa Kemal evet 57. alay çok yakın o noktada. Anafartalarda Conk Bayırı'nda 57. alayı getiriyor. 57. alayı getirerek sniper 15-20 tane sniper askerimize destek veriyor ve o tepede bizimkiler avantajlı bir konumda. Yalnızca bir alay asker var orada. 57. alay ve 15-20 tane sniper. Aşağıda ise bir ordu var ve bu orduyla alayı burada Conk Bayırı'nda, Anafartalarda, Kanlı Sırt'ta çok ciddi bir şekilde sıkıştırıyor. Maalesef O sırada Limon Van Sanders olayları öğreniyor ama geç öğreniyor. Saros Körfezi'nde bekliyor ve orduyu orada durdurunca Saros Körfezi'nden ordu hareket etmesi kolay bir şey değil. 57. Alay orada İtilaf Devletleri Çanakkale askerlerini tutuyor. Tutunca çok ciddi bir kayıp veriyor ve 57. Alay bildiğim kadarıyla tüm alay o sırtı tutana kadar, o Anzak koyundaki yukarıdaki kesimi tutana kadar hepsi şehit oluyor. Bu durumda zaten Limon Van Sanders 5. Ordu geliyor ve savaş burada kitleniyor değerli arkadaşlar. Zaten 7 ay 8 ay ondan sonra savaş sürüyor ve ondan sonra İtilaf Kuvvetleri ve Çanakkale geçilemiyor. Şimdi ben şunu demek istiyorum değerli arkadaşlarım. Çanakkale evet biz kitaplardan okuyoruz ancak böyle kitaplardan okuduğumuz gibi değil. Yani bu vatan kazanıldı ama son derece zor kazanıldı. Biz tarih kitaplarından okuduğumuz gibi değil de yaşayarak, hissederek, o anı kanımızda, iliğimizde hissederek düşünürsek bence ömür boyu unutmayız biz bunu. Ve o yüzden Limon Van Sanders yapmış olduğu hatayı anlıyor ve altın liyakat madalyasıyla Mustafa Kemal'i ödüllendiriyor ve yarbay rütbesinden albay rütbesine otomatikmen getiriliyor arkadaşlar. Şimdi tarih anekdotlarında çok kısa bir şekilde bu söylediklerimi bir okuyalım, hemen geri dönelim. 25 Nisan 1915'te ilk çıkarma başladığında Çanakkale Bigali Köyü doğusunda Değirmenlik mevkisinde karargahında bulunan 19. Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal çıkarmayı haber alır almaz inisiyatif kullanarak sabah 5 demişim 07.45'te karargahından hareket etmiş ve 57. alayla birlikte saat 9.40 dakika Kocaçimen'e varmıştır. Orada yaklaşık 10 dakika 57. alayı dinlenmeye bırakarak kendisi atını atlayıp Sarp araziden Conkbayırı'na gitmiştir. Buraya geldiğinde 27. alay 2. taburun balıkçı damlarındaki savunma müfrezesinden arta kalan erlerin, ki bunlar sniper, 261 rakımlı tepeye Conkbayırı'nın güneyinden platform üzerinden kuzeye doğru çekildiğini görmüştür. İşte tam o an atından inen Mustafa Kemal düşmandan kaçan erlerin önüne durarak o ünlü düşmandan kaçılmaz konuşmasını yapmış. Kaçan erlere süngü taktırıp yere yatırarak bozguna uğramış bir birlikten arta kalanlardan bir savunma hattı kurmuştur. O anı Mustafa Kemal Ruşen Eşref Ünaydın ile yaptığı görüşme sırasında şöyle anlatmaktadır. Bu esnada Conkbayır'ın güneyinde 261 rakamlı tepeden sahilin gözetleme ve koruması ile ilgili orada görevde bulunan bir müfreze asker, ki bunlar sniper, Conkbayır'ına koşmakta ve kaçmakta olduğunu gördüm. Bu askerlerin önüne kendim çıkarak niçin kaçıyorsunuz dediler. Efendim düşman nerede? İşte diye 267 rakamlı tepeye gösterdi. Gerçekten düşman avcı kuvveti yaklaşmış ve tam bir serbest Yani burada fazla uzatmak istemiyorum video olmasın diye. Düşmandan kaçılmaz dedim. Cephanemiz kalmadı dedim. Cephaneniz yoksa süngünüz var dedim. Ve bağırarak bunları süngü taktırdım. Yere yatırdım. Aynı zamanda Conkbayırı'nda ilerlemekte olan piyade alayı ile birlikte ki bu 57. alay dağ bataryasının yetişebilen askerleri marş marşla benim bulunduğum yerlere gelmeleri için yanımdaki emir subayını geri yolladım. Bu askerler süngü takıp yere yatınca düşman askerleri yere yattı. Kazandığımız an işte bu andır. Evet değerli arkadaşlarım, ben de bir gazi çocuğuyum. Bundan dolayı da gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. İşte bu savaşlar bu şekilde kazanılıyor. 18 Mart 1915'teki gerçekten Osmanlı ordusunun, Osmanlı askerlerinin, Türk ordusunun, Türk askerlerinin ve Mustafa Kemal'in inanılmaz bir öngörüsü, inanılmaz bir dehası vardır. Biz bu olayları böyle bilirsek, yaşarsak daha iyi öğreniriz ve kanımızda, ruhumuzda daha hissedeceğimizi düşünüyorum. Bu haftalıkta bugünlük böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.